Sayın Türkiye Barolar Birliği Başkanım, Sayın UNICEF Türkiye Temsilcisi, Sayın Baro Başkanlarım, Sayın Kamu İdarelerinin değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin başkanları, kıymetli misafirler, saygıdeğer meslektaşlarım, Adana Barosu adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz sempozyumumuza hoş geldiniz. Portakal çiçeği kokulu şehrimizde sizleri ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Birçok medeniyete beşiklik etmiş, kanı hızlı akanların yaşadığı, ikliminin sıcaklığı insana yansıyan bu coğrafya, topraklarının verimliliği ile insanları doyurmaya, hoşgörüsüyle barış içinde yaşamaya, sağladığı özgürlükler ile insanın kendisini geliştirmesine elverişli bir coğrafyadır. Anadolu'nun yüzyıllardır zorda olan insanlara sığınma evi olma özelliğini taşıyan kadim kentlerden biri olan Adana'mız, iki bin on bir yılından bu yana Suriye'nin içinde bulunduğu iç savaş ortamı nedeniyle dört yüz binden fazla Suriyeli insana ev sahipliği yapmaktadır. İnsanların dinine, rengine, kimliğine bakılmaksızın güvende olduğu ve doyduğu bu topraklar altı Şubat depremiyle büyük bir acı ve yıkım yaşamıştır. Başkasının acısına merhem olan bölgemiz merheme ihtiyaç duymuştur. On binlerce insanımızın hayatını kaybettiği, ev ve iş yerlerinin yıkıldığı, şehirlerin yok olduğu böylesi bir felaketin yarattığı yıkım çok büyük olmuştur. Bu felaketten en ağır şekilde etkilenen gruplardan biri de çocuklar olmuştur. Bugün burada Türkiye Barolar Birliği ve UNICEF, UNICEF işbirliği ile gerçekleştirilen depremden etkilenen çocukları odağına alan ÇABA projesi için bir aradayız. Çocuk hakları dünya üzerindeki tüm çocukların doğuştan sahip olduğu eğitim, sağlık, yaşama, barınma, fiziksel, psikolojik veya cinsel sömürüye karşı korunma gibi haklarının hepsini birden tanımlamakta kullanılan evrensel, evrensel bir kavramdır.